Küçükken hepimiz Ben 10'i bir kere bile izlemişizdir. Özellikle kolundaki saati marketlerde gördüğümüzde her zaman almak istemişizdir. Bugünse Ben 10'in korkunç bir bölümünü izleyeceğiz. Yani fan bir animasyon, korku animasyonu. Videonun başında geçtiği gibi bu gerçek değil. Ben 10'den soğumanıza gerek yok, korkmanıza gerek yok. Sadece klasik bir korku animasyonu, analog korku gibi bir şey. Seviyorsunuz ve devam ediyorum. O zaman abone olduysanız, 15.000'den fazla like attıysanız hadi gelin Ben 10'e geçelim. Evet, başladık. Cuervo Animations'tan gördüğünüz üzere orada gösterdim. Aha, bu küçük şey. Ben Ben 10'deki şeylerin ismini bilmiyorum bu arada. İsimlerini bilmiyorum bu adı ne? Aha, ne diyor? Benim makinem diyor hazır diyor. Destruction. Yok etme mi? Ne oluyor? Bu arada geçen videodan hatırlarsınız hastayım arkadaşlar. O yüzden arada mikrofonu şöyle basacağım ve nefes almak için. <laughs> Zaten fark edersiniz. Evet. Aha, uzay makinesi patladı. Uzay mekiği. Ne denir? Uzay istasyonu. Arkadaşlar ben Ben 10'in lore'unu bilmiyorum. Hikayesini bilmiyorum. Siz anlıyorsunuz. Karakterin ismi yazın. Bunun ismi neydi? Bunu biliyorum ama yani basınca şöyle minicik bir şeye dönüşüyordu. Gri madde. Aha, gri madde füze yedi. Aha, bu kim? Selamun aleyküm. Bak sağdaki adam Ben 10'deki kötü karakterlerden biri. Onu biliyorum da soldaki buz kafa. Adamın ismi o değil değil mi? Buz kafa diye biri yok. <laughs> Ha, ne diyor? If I can't cause pain to this universe. Some, ne diyor lan orada? Aa bak diyor ki ben diyor bu evrene diyor bir acı hissettirmezsem diyor başkaları yapar diyor. Ne alaka? Bu ne? Bir meteor. Ya da bu ha, dünyaya gitmek için şey anladım ben. Aha, Ben 10 yürüyor. Merhaba Ben 10. Diyor ki bu yaz okuluna gitmeli miyim diyor. Ya da gitmeliyim diyor. Aa, bir meteorit. Meteorit ne anladınız siz onu? Meteorit. Önümüze düştü, şansa bak. Allah Allah, Ben 10 daha Ben 10 değil bu arada burada. Sanırım Omnitrix düşecek şimdi. Yani Omnitrix şimdi alacak. Daha Ben 10 ben. Sadece ben. Ten yok da. Satelit ne lan? Aha. Ve Omnitrix. Omnitrix. Takalım abi kolumuza. Bu da ne? Bir saate benziyor. Evet. Tak abi. Abi virüslü Omnitrix. Virüslü Omnitrix. Şuna bak. Oo. Oh lan. Demek ki bu evrende böyle. Omnitrix virüslü abi. Aha. Gwen geliyor. Gwen Tennyson. Ben neredesin?
Arkadaki bir FNAF müziği sanırım. Hep FNAF'tan alıyorlar abi şu şeyi. Aha ben. Sen iyi misin? Bir garip gözüküyorsun. Ben ağlıyor. Ablacığım bence benden uzak dur yani. Hani benden uzak dur. Anladınız mı dostlar? Aha Ben ten dönüşüyor. Kime dönüşecek? Aha ateş adam. Değil mi? Alev kafa. İsmi öyle mi? Oha dönüşürken öldü la adam. Ah lan Ben 10. Ateş adama dönüştü. Ateş kafa. Alev kafa. Alev adam. İsimlerini ben bilmiyorum. Ben 10 izleyeli yıllar oldu arkadaşlar. Bilenler yazsın. Abi tipe bak. Vaa diye bağırıyor bir de. Aa, ne güzel çevirdim. Dublajladın değil mi orayı? <laughs> Ve Ben 10. Alev kafa. Ateş topu. Ateş topu da olabilir belki. Aha. Hayır, Gwen'e saldırma lan. Gwen'in de gücü yok muydu? Gwen'de de bir güç. Lan yüzünü yakıyorsun. Kardeşinin yüzünü yakıyorsun. Ayıp ya. Elinin izi çıkacak yani. Ayıp yani dost. Keşke iz çıksaymış yani. Evet. Bunun adı neydi? Büyük babası işte şey. Dedesi. <laughs> Abi ben hiç Ben 10'i unutmuşum ben. Neydi bu adamın adı ya? Ben, Gwen, onlar nerede? Şimdi mi geliyor bu aklına yani abi? Abi bana sövmeyin yorumlarda lütfen ya. Karakterin ismini söyleseniz yeterli abi. Aha Ben 10 geri dönüşüyor. Al işte Gwen. Gwen'e veda ettik. Gwen diğer dünyada şu anda. E şimdi deden gelince ne yapacaksın? Ha bak geliyor. Adamın ismini de bilmiyorum ya, dedesi diyorum. Ben? Aha. Gwen gitti. Hayır dönüşme. Dedesi de gidecek şimdi. Evet. Oo. Bu kim? Şey mi bu acaba? Hızlı adam var ya, hızlı adam. Şimşek, Şimşek. Şimşek McQueen. Vallahi bak. Hızlı olan adam, hızlı olan adam. Ona dönüşüyor şu an. Ama bu farklı bir hızlı adam yani. Oha. Bu gerçekten farklı bir... Bu ya beni şaşırttın. Abi şuna bak. Değil mi o hızlı olan adam? Hızlı olan yaratık. Hız adam. Abi bence kaç. Bence kaç. Ben geç kaçmaya zaman kalmadan. Evet. Allah rahmet eylesin reis. Onu bir diyeyim yani. Olacakları az buz tahmin ediyorum.
Şuna bak. Evet. Pizza. Pizza. <laughs> Evet, pizza oldu. Şimdi yeni bölüme geçtik sanırım. Tek tek karakterlere dönüşecek. Ben 10'deki karakter. Ben de bir ismini bilsem bunların güzel olacak da. Aa şey. O mu? Sadece duyabilen var ya, duyabilen göremiyor. Oyunu vardı. Ben 10 oyunu vardı. Duyabiliyordu, göremiyordu. Mayın bombalarını öyle geçiyorduk oyunda. Allah aşkına bilenler bir yazsın yorumlara. Ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Bilenler Allah aşkına yazsın abi yorumlara. Aha. Bayağı sisli hava. Hiçbir şey göremiyorum. Neydi o hayvanın adı ya? Bu o mekanda garip bir ses duydum. Evet. Bayağı korkunç duruyor. Kötü bir his var içimde. Nedir abi o kötü his? Aha. Selamun aleyküm. O ne, bir damla düştü. Nedir o? Ağzının salyası akıyor gibi yorumladım abi ben. O da neydi? Ne yapıyorsun lan? Aha. Nedir abi o? Oo, bak dedim ağzının salyası akıyor. Reis Allah rahmet eylesin size de. Aa bu ses dalgası. Aa bak ses, evet bak sesle görüyor. Sesle görüyor. Ne atıyorsun lan? Dile bak. Oha. Venom musun sen ya? Venom. Bizi düşünmüş abi. Kan yerine siyah renk koymuş. Güzel. Mürekkep ben de abi. Aha dönüşeceğim mi, ne yapacaksın? Yok. Yine ses dinliyor. Aa neyi duyuyorsun lan? Aa, adam diyor oraya gidecek şimdi. Çünkü onu duydu. Aa, bu ne lan? Yine dünyaya bir şeyler indi abi. Aha. Nedir bu? Yine bir ses kas abi. Gözünün önünü görmüyorsun çünkü. Aha o sesi duyman lazım. Uzay mekiği. Aha robot Otman. Ha, şimdi dönüşürsün bir de. He, öyle kalırsın işte. Öyle kalırsın işte. Ben 10'i alın abi. Al abi onu. Ne yapacaksın lan? Oha. Adamı öldür deme. Ha tamam. Daha mantıklı. Ama şimdi burada Omnitrix çalışırsa o zaman ne yapacaksın? Dört kola dönüşürse ne olacak abi? Onu hiç düşündün mü reis? Heh. Şimdi dört kola dönüşsün de gör. Dört kol olsana. Aa yok. Buz adam. Buz adam. Buz kafa. İsimlerini sallıyorum. Umarım biri doğrudur. Buz adam. Buz herif. <laughs> Neydi bunun ismi ya? Bak karakterler aklımda ama isimlerini bilmiyorum. Buz adam diye biliyorum şunu yani. Oha. Buza dönüştük yine. Vallahi o. Yani sen şu yaratığı nasıl indireceksin yani abi robot halinde. O halinle sen bu yaratığı nasıl indireceksin yani? Hah, aferin. Robota da Allah rahmet eylesin dedik yani buradan. Görüşürüz dostum. Ah be. Ah be. <laughs> Aha. Buna bak. E bu şimdi o göremediği adamı da indirir ki. Gözü var çünkü artık. Evet robot. Yani bir şeylerin bittiğinin farkına vardı. Aa, ne yapacak lan? Aa, çekiçle patlatacak. Evet, robot elveda. Metalik parçaları artık yok. <laughs> Bacağa bak lan, ne kadar ince bacağı var. Ya mesela Mike Tyson olsa, Mike Tyson ne alaka yani? Tekme atabilen biri olsa tek bacağına vurur, o ölür o. Yani bunları biliyoruz arkadaşlar. Karşınıza şu buz adam çıksa nasıl yeneceğinizi ben mi anlatayım yani? Aha. Yine bir şeyler olmuş. Yine etrafı yemiş bitirmiş abi. Ve Ben 10 halinde şu anda. Eşek herif ya Ben 10. Burada neler oluyor? Acaba ne oluyor? Kontrol edemiyorum kendimi. Saat tamamen bedenimi domine ediyor. Canım çok yanıyor. Evet. Abi Omnitrix sana gönderilmemişti, ben sana söyleyeyim. Aha. Vur lan. Vur lan. Seni bilmem ne canavar. Sen bayağı bir yıkıma sebep oldun. O baştaki makine yıkım makinesiydi. Abi konuşacağını sıksan şu adam mesela 4 kola dönüşmeden etkisiz hale getirirsin, anladın mı? En başından beri istediğim karakter. 4 kol. Evet. Dostumun gerçekten 4 tane kolu var. Arkadaşlar geçmiş olsun dileklerinizi iletenlere teşekkür ederim bu arada. Evet, 4 kol. Eldivene bak. Aha. Abi. Çok iyi lan, 4 tane de gözü var. Aha. SCP-096 gibi bence bir gücü var yani. Ezip geçer gibi yorumladım hocam. Reis bence sen kaçamazsın, kurtaramazsın da kendini yani. Ben sana ne diyeyim? Sıkmaya başla yani şimdiden, aynen. Başka bir çaren yok yani. Ay eğimine. Abi. Bu adamı nasıl bu görevde yetkilendirdiler? Allah aşkına. Bir tane mermiyi tutturamaz mısın? Öl ya. Vallahi bak. At reis, at fırlat. Ya da Hulk'ın Loki'ye yaptığı gibi. Ya dişlerini yani. Evet. Ne yapacaksın lan?
Senden de 4 kol yapacak sanırım. Yok, senden 0 kol yaptı. O da olur abi. Evet. Böyleydi. Cuervo Animations kanala bakabilirsiniz. Bunlar yenileri geldikçe ben çekeceğim videosunu. Bak bir sürü karakter var arkadaşlar. Cantrix, Wildvine, yoksa bak bu şey var. Gri madde değil de bu neydi? Bu var ya sıvı sıvı olan var ya bir tane o. Kanalda var yani. Bu sezon 1 dediği için hani hikayeye bağlantılı olduğu için böyle yaptım. Bak bu karakteri görmedik mesela veya bu karakteri de görmedik. Bunlara bakmamı isterseniz bak bu da varmış lan. Abone olup like atın arkadaşlar. Hepsini gösteririm. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. 10.000 like'da devamı gelecek. O zaman görüşürüz. Bay bay.